Rahman ve Rahim Rabbimiz, bize hak ettiğimize göre değil de senin rahmetinin enginliğine yaraşır şekilde muamele eyle. Zaaflarımızı ve zayıflıklarımızı, hatalarımız için mazeret kabul et. Kusurlarımızı, günahlarımızı, işlerimizdeki aşırılıklarımızı, haddimizi bilmeyişimizi ve zaaflarımıza yenik düşmemizi bağışla Allah'ım. Haddimizi aşmaktan ve isyana düşmekten bizi alıkoy. Kibir ve bencilliğin, cehaletin ve gafletin gözlerimizi kapatmasına izin verme. Bizi doğruya ilet, kalbimizi yumuşat ve merhametini arttır. İmanımızı pekiştir Allah'ım. Bizi kendine kul kabul et. Kulluk görevlerimizi gereği gibi yapmayı nasip et. Ve bizi namazı dosdoğru kılan kullarından eyle. Namazı ve salih amelleri bize sevdir. İbadetlerimizi ve işlerimizi sana yakınlaşmaya vesile kıl. Namazlarımızı ve rızan için yaptığımız şeyleri günahlarımızın bağışlanması için sebep say. Oruçlarımızı, namazlarımızı, zikirlerimizi ve dualarımızı dünya ve ahirette kötülüklerden korunmamıza vesile eyle. Orucu kulluk bilincimizin ve İslami duyarlılığımızın artmasına aracı kıl. Sana gönülden yönelmeyi ve hükümlerine içtenlikle boyun eğmeyi nasip et Allah'ım. Bize doğruyu ilham et ve bizi nefsimizin, insanların şerrinden, aldatmalarından koru. Zorlu beladan, kötü kaderden, çekemeyenlerin kıskançlığından, düşmanlarımın tuzaklarından, art niyetli ve içten pazarlıklı insanlardan sana sığınıyorum. Namaz ile beni kötülüklerden koru. Ahlakımı ve davranışlarımı güzelleştir. Namaz ile duygularıma denge, düşüncelerime istikamet, ruhuma ve bedenime sağlık ver. Aklımı, kalbimi, ruhumu ve bedenimi namazla arındır. Namazı kulluk bilincimin gelişmesi, imanımın ve ihlasımın artması için vesile eyle. Bana ve sevdiklerime rahmetinle muamele et. Günahlarımızı ve kusurlarımızı bağışla. Kur'an terbiyesiyle ve ahlakıyla ahlaklanmayı nasip et. İmanımızı ve ilmimizi arttır. Gerçekleri görecek göz, işitecek kulak, anlayacak akıl, benimseyecek irade ve teslim olacak kalp ver Allah'ım. Amin.